Evet efendim, İşin Ehli programından herkese merhaba. Bu hafta neredeyiz efendim? Bu hafta Sakallı Gayrimenkul e, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın e, Atilla Özelköse'nin konuğuyuz. Efendim öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Sağ olun efendim. E, bildiğiniz gibi sevgili e, izleyiciler, biz bu programda işini en iyi yapan, sektöründe en ön sıralarda yer alan e, iş adamlarını konuk alıyoruz. Bugün de Sakallı Emlak'tayız, Sakallı Gayrimenkul'dayız. E, Atilla Bey, öncelikle bizleri ağırladığınız için, bizleri konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
E, klasik bir şeyle başlayalım. E, biraz bize Sakallı Gayrimenkul'ü anlatır mısınız? Nasıl, kaç yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz? Faaliyet alanlarınız nelerdir?
Evet.
Biraz bahsedelim. Buyurun efendim.
Evet, Sakallı Gayrimenkul on bir yıl önce temelleri atılmış. Bu mahallenin gençleri bu bölgede kurulmuş bir firma. İlk olarak şahıs şirketi olarak başladıysa da iyi şekilde gittikçe profesyonelleşerek büyüdü. Bir aile şirketi diyebiliriz.
Evet.
Birkaç kuzenden başladı. Oluşumunda vardım ama uzun bir süre bir inşaat işlerim dolayısıyla yanlarında olamadım. Sonrasında tekrar katıldım. Son beş yıldır beraberiz. Güzel bir marka olma yolunda ilerliyoruz.
Ama zaten Sakallı Gayrimenkul birazcık da gayrimenkul piyasasına yön veren firmalardan en başında da gelmeye başladı.
Evet.
Ee, burada e, emlak piyasasını, emlak sektörünü biraz sizden dinleyelim. Yani Ada, Adana'da durum nedir, e, nasıl gelişiyor, beklentiler nedir?
Evet.
Biraz anlatır mısınız?
Adana'da emlakçılık aslında ben e, iki bin yılının sonlarında askerden geldiğimden beri bu sektör sektördeyim. Biraz eğitimlisiyim diyelim.
Evet.
E, uluslararası şirketlerde e, uzun yıllar çalıştım ve çok firma değiştirmeden. Bu da önemli bir ayrıntı. Fakat e, sektöre başladığımda bu büyük firmalarla e, Adana'da işte manav emlak, e, oto yıkama emlak, bakkal emlak gibi işler vardı.
Değil mi? Evet. Herkes emlakçıydı.
Herkesin duvarında işte satlık ev var gibi şeyler vardı.
Evet.
Bunu profesyonelleştirmek için biraz daha böyle bir araya topladı diyebiliriz. Eğitimli insanlarla bunu açtık. Tabii ki bölgemizdeki odalar, işte dernekler çok ciddi yardımları oldu. Belediyeler aynı şekilde.
E, artık daha profesyonel yapılıyor Adana'da bu iş. E, o çift işli e, olaylar bitti. E, biz de profesyonel şirketlerde diyelim e, uzun yıllar bunu yapınca kendi markamızı kurmaya karar verdik belli bir e, süre içerisinde. E, ama e, özellikle son beş yılda ciddi bir ivme kazandık.
Çok iyi.
İşin e, reklam kısmında olsun, e, büyüme kısmında olsun, e, büyük firmalardan ziyade kendi sistemimizi kurduk, yarattık. Şu an e, şehrimizde iki tane büyük ofisimiz var. Öyle çoklu ofisler değil de e, iki bölgede, Çukurova ve Yüreğir'de tüm Adana'ya hükmediyoruz. Tabii ki Türkiye'de de e, etkiliyiz. Birçok e, turizm bölgelerinde birçok projelerimiz var. E, buradan ilgilendiğimiz, yetişebildiğimiz, öyle söyleyelim.
Çok iyi.
İki sene kadar önce e, ortaklarımızla ortak kararımız e, Almanya'da bir şube açtık.
Oo.
E, München, tabii Mönchengladbach'ta şubemiz var şu anda da.
Artık uluslararası.
E, fakat Mönchengladbach'taki şubemiz orada emlakçılık yapmıyor da oradan buraya yatırımcı paslıyor. Yani e, bilirsiniz e, Hakkari'den tutun e, işte Kayseri'ye kadar, Niğde'si olsun vesaire birçok şehrimizin denize geldiği en yakın yer Adana.
Doğru. Doğru.
Devamında Mersin.
Doğru.
Ee, onları da kazanabilmek adına oradaki gurbetçilerin, o diğer şehirlerdeki gurbetçilerin biraz daha denize yaklaşması gibi bir şey oldu bu.
Arada bir köprü oldunuz o zaman.
Tabii tabii tabii. Ciddi şekilde de iyi ilerliyor. Ee, o, yani yurt dışından e, buraya işte bu on on beş kadar e, ile hizmet eden bir e, yatırımcı kitlesi oluştu Almanya'da.
Çok güzel, çok güzel.
E, ciddi dönüşler de alıyoruz.
E, e tabii ülkeye de döviz kazandırılıyor bu sayede.
Tabii ki tabii ki aynı zamanda ve e, Almanlara da Türkiye'den sattığımız yerler oldu bu sayede.
Evet.
E, Karataş'ta vesaire.
Peki e, Atilla Bey, hani emlak sektörü az önce bahsettiniz ya, herkes bir emlak, yani iki üç tanıdığı olan ya da iki üç e, kiralık ev ya da satlık ev olan emlakçı oldu.
Evet. Evet.
Bunun e, derneklerle ya da odalarla da bir resmi prosedürü e, nasıldır? Yani nasıl olmalı?
İki yıl kadar önce bunu açtılar.
Evet.
E, sınavsız artık olamıyorsunuz. E, fakat sigortasız çalışmanın önüne geçemiyoruz henüz.
Evet.
E, kayıt dışı çalışan olmasa şu an resmi olanların hepsi zaten eğitimli. Belli bir sınavı var. E, o eğitim alınmadıktan sonra bu sektörde kurum açamıyorsunuz. E, işte yani nasıl diyeyim, e, odaların düzenlediği, ticaret odası özellikle düzenlediği e, sınavlar var. E, bunu artık
Yani artık merdiven altı emlakçılık kal- kalmıyor gibi.
yavaş yavaş daha geçiş süreci var.
Yavaş yavaş. <laughs> Var.
Yani Eski emlakçılar bunu yanlarına aldığı gençlerle, diplomalarla aşabiliyor ama bunun da aşılması gerekiyor artık.
Doğru, doğru. Peki Atilla Bey, şimdi bölge itibariyle de hani biz Adana'da e, siz faaliyet gösteriyorsunuz ama anlattığınız tüm Türkiye ve ayrıca Almanya ayağınızda var.
Evet.
E, emlak alacaklar ya da işte kiralı, kiralık yer bakanlar e, nelere dikkat etmeli? Yani e, mesela bir emlakın değerini belirlerken, bunu e, o rayiç bedeli belirlerken e, hangi unsurlar ön plana çıkıyor?
Öncelikle profesyonel yardım almak zorundalar.
Evet.
E, aldatmaya çok müsait. Çünkü e, dıştan gördüğünüz şey e, evraksal boyutta aynı olmayabiliyor. Yani sorduğunuz bir ev e, alırken üzerindeki e, varsa engeller, hacizler vesaire, onların çoğu insan farkında olamayabiliyor.
Doğru.
Veya e, kötü insanların farklı anlatımlarıyla onlar size iyi şeylermiş gibi de gösterilebiliyor. E, sektör aldatmaya çok müsait.
Doğru.
Onun için profesyonel şirketlerden profesyonel yardım alındığı takdirde zaten bunun önüne yüzde yüz geçmiş olursunuz. Onlar size anlatmış oluyorlar. İşte e, işi bilmeyen veya e, bizim e, kötü tabirle ayakçı dediğimiz bir emlakçı kitlesi var. E, onları biz temizlemeye çalışıyoruz işte.
Komisyoncular.
Evet, <laughs> yani olayı o iş için yapanlar. Bir yaşam tarzı veya e, sektörü geliştirmek adına yapanlar değil.
Evet, evet.
E, bunu biz e, belli bir federasyon federasyonumuz var. Orada da müteahhitlik kısmında da bunu açmaya çalışıyoruz DAİMFED'de.
Doğru.
E, işte kötü müteahhitler ayıklanıyor. Şimdi aynısı kötü emlakçılar ayıklanıyor.
Buradan da DAİMFED Başkanımız Sayın Mustafa Karslıoğlu'na da bir selam gönderelim.
Selamlar. Selamlar.
Gerçekten Adana için, bölge için çok önemli işlere imza atıyor DAİMFED olarak da ve Başkanımız Mustafa Bey olarak.
Evet.
Peki e, şimdi e, genelde böyle e, bir yer, bir emlak sizden mesela geldik, e, alıcısı var, satıcısı var. E, bu durumlarda e, bir şimdi alandan da satandan da bir komisyon var değil mi? Hani emlakçılığın gereğinde.
Evet. Adına hizmet bedeli dediğimiz zaman güzelleşiyor.
Evet, hizmet bedeli var.
Komisyon kelimesi e, birçok sektörü kapsıyor.
<laughs> Ama hani evet anladım ama hani bu, bu, bu sektörde de onun belli bir oranları var, yüzdesi var galiba hizmeti.
Evet.
Burada sıkıntı yaşıyor musunuz? Ee, hani alandan da satandan da hani bir standardı var mı yoksa ikili ilişkilerle mi yürüyor? Nasıl olmalı?
Şöyle ki kanunen yüzde üç tüm Türkiye'de yüzde üç alıcı, yüzde üç satıcı öder.
Evet.
Ödemesi gerekiyor. Artı K D V hatta. Fakat e, biz o sanırım bunu tüm ülke çapında e, odalarımız yüzde ikiye çekelim ve pazarlık payı kalmasın diye bir gelişme gösterdik birkaç yıl önce.
Evet. Bir pazarlık oluyor çünkü kesin yani.
E, oluyor, yine oluyor, hala oluyor, olmuyor değil ama e, biz firmamız olarak dik duruyoruz bunun karşısında.
Evet.
Çünkü e, O hizmeti almadıktan sonra verdiğiniz hizmet de tam olmamış oluyor.
Doğru.
Ee, önemli bir cümle bu. Ee, yani siz de hizmetinizi düzgün verebilmeniz için o karşılığı istiyorsunuz zaten. E, genelde alabiliyoruz. Çünkü ona göre en başından konuşuyoruz vesaire. Ama sektördeki yüzde iki alıcı, yüzde iki satıcı bence düşük bile. Ee, hele ki K D V kısmı çok ciddi sorunlar yaratıyor birçok insana. Çünkü hiçbir yerde geçerli olmadığı söyleniyor. Ee, halbuki geçerliliği var faturalarımızın. Ee, artı K D V'yi de yavaş yavaş alıştırmaya başlıyoruz insanları.
Yani şununla karşılaşıyor musunuz? Mesela benim bir mülküm var. Ee, ben bunu sizle görüşüyorum. Diyorum ki benim mülkümü satar mısınız?
Evet.
Ee, siz de tabii ki profesyonel bir şekilde o alıcıyı buluyorsunuz ama yani e, satan kişi sanki benden almayın da karşı taraftan bu hizmet bedelini alınla karşılaşıyor musunuz?
Evet. Alan kişi de aynısını söyleyince e, sıfıra sıfır çıkmaya var işin içinde. Ya çok fazla oluyor.
Doğru.
E, ama biz e, yapacağımız hizmeti anlatıyoruz.
Evet, değil mi?
Bir kere sözleşmeli çalışmaya çalışıyoruz sektör olarak. E, yüzde doksan doksan beş oranında sözleşmeliyiz.
Evet.
E, bir marka telaffuz edeceğim ama sahibinden markası Ticaret Bakanlığı'yla ortak bir e, işe imza attı.
Yok, tabii tabii.
E, artık sözleşmesiz hiçbir e, portföyü ilanınızı alamıyorsunuz.
İyi. Evet.
Bu da e, Ticaret Bakanlığı için çok iyi oldu memleket açısından. Nasıl? E, ilana koyduğunuz rakam üzerinden satış takibi yapılıyor.
Hmm, evet.
Yani sen burayı beş milyon liraya ilana koyduysan e, yarın bir gün üç yüz bin liraya sattım diyemezsin.
Çok iyi. Yani kayıt dışını ve vergiyi kaçırmayı engellemek için yapılan bir şey.
E, size de geliyor. Tabii ki, tabii ki. Keşke her şey bu konuda tam ilerlese ve biz de artı K D V alsak, biz de her yaptığımız satışı doğru orantılı göstersek diyoruz.
Evet.
Ama tabii ki geçiş sürecinde e, bu olay tüm e, sektörlerde, başka sektörlerde de bu var. E, yavaş yavaş alışmaya çalışılıyor yani ama olacak.
Peki e, sakallı gayrimenkulü bu diğerlerinden ayıran e, hangi özellikler, öne çıkan hangi özellikler? Yani bunu size sorsak hangi özelliklerinizle diğer firmalardan farkınızı gösterirsiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, e, fark belki hepsiyle belirgin olmayabilir ama e, doğru fiyat garantimiz var.
Evet.
E, çok iyi bir ekiple her sabah burada bir gün önce yaptığımız tüm ekspertizleri e, ertesi gün sabah toplantımızda tartışıp e, bu işte eski yeni gözetmeksizin herkesin fikrini alarak yapıyoruz. E, bölgede bir rakip pazar analizi oluşturuyoruz fiyatlarımızı belirlerken. Bizim rakamlarımızın güvenilirliği bizim için çok değerli.
Evet. O çok kıymetli.
Birinci farkımız bu. İkincisi kazancımızın çok ciddi bir rakamını işin Reklam, billboard, işte e, duvar mesela tüm Adana'da e, on dokuz tane, yirmi tane binada e, giydirme e, reklamlarımız var.
Evet. Sizin sayenizde, sizin sayenizde şimdi sakallı emlaksınız.
Buna önem gösteriyoruz.
Bir de Adana'da çok meşhur bir sakallı restoran var.
Sakallı restoran, sakallı otomotiv, sakallı çok var.
Ha, <laughs> değil mi? <laughs> Ya o sayede o sakallılar da reklamlarını yapmış oluyor.
Sakallı berber bile.
Zaten e, restorantına ben bir defa bayılıyorum.
Evet. Evet. O da mahallemizin gülü, öyle söyleyeyim.
Bilmiyorum. O da mı akrabalarınız var mı bilmiyorum ama orada da çok keyifli kebaplar yiyoruz yani.
Değil, değil. Aynen, aynen. Ee, o da arkadaşımız. <laughs> Şimdi e, sakallı soyadımız değil.
Evet.
Ee, rahmetlik bir büyüğümüz, onun e, lakabı buradan da anmak istiyorum. Rahmetlik İhsan Yetim Bakan, e, kuzenimin babasıdır. Kur kurucumuz diyelim.
Allah gani gani rahmet eylesin.
E, lakabı Sakallı İhsan'dı. E, o öldükten sonra kuruldu. O göremedi. E, fakat e, aynen, aynen, aynen.
Onun, onun anısını yaşatmak için.
Öyle büyüdü. Bilen biliyor. E, ama bazen yanlış algılanabiliyor sakal kelimesi.
Evet.
Ama biz memnunuz. Gayet iyi ilerliyoruz. Profesyonel gidiyoruz.
Yok Atilla Bey, biz e, gerçekten hani burada buradaki o profesyonelliği zaten yansıtıyorsunuz. E, e, gelen müşterilerinize de o güveni en önce bahsettiniz.
Evet.
Güven çok önemli çünkü insanlar aldatılmaya e, müsait, yani vicdanla alakalı bir şey.
Evet. Evet.
Özellikle bu sektörde de öyle dediğiniz gibi. Peki e, son olarak yavaş yavaş da toparlayalım mı? Süremiz nasıl oldu bilmiyorum ama e, şunu da öğrenmek istiyorum.
Evet.
Ya Adana'da bölgede bir e, hani emlak problemi var.
Evet.
Arsa problemi var. Yani arsa pahalı olduğu için emlak da mı pahalı oluyor biraz hani başka illerle kıyasladığımız zaman? E, bu, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle. Şöyle, e, aslında fiyatlar e, biraz yurt dışına bağlı olarak işte döviz, altın vesaire gibi insanlar bunları kullanarak arttırmaya çalışıyor fiyatları ama olay öyle değil. İnşaat maliyetleriyle çok alakalı. İnşaat maliyetleri çok ciddi e, oranla yükseliyor. Artık e, başladığınız inşaatı bitirmekte güçlük çekiyorsunuz. Müteahhitlerimize de Allah yardım etsin. Yani gerçekten anlayışla karşılıyorum.
Doğru, doğru.
Çünkü işin e, hani müteahhitlik sektörü belki iki yüz elli farklı sektöre hitap eden bir e, yüklenici e, aslında sektördür.
Çok kalem var. Doğru.
Emlak ondan bir fazla. Bir de emlak kısmını koyduğu için.
Doğru.
Çünkü biz bunun pazarlarkenki açıklamalarımız mecburen e, inşaatı yapandan daha fazla konuşuyorsunuz.
Doğru. Çok doğru.
Ve o bir yerde onların e, avukatı gibi açıklama yapıyorsunuz kişilere. Bak bu bunu yaptı, bu bunda bu yok. İşte bunu yaparken bu ekstra bu kadar harcadı vesaire. Kendimiz inşaat yapıyoruz aynı zamanda. Şimdi e,
Hangi bölgelerde inşaatınız var bu arada onu da söyleyeyim.
şu an Karataş'ta, aynen Karataş'ta bir villa inşaatımız devam etmekte.
Karataş'ta.
E, birkaç yıl önce e, hemen firmamızın arka tarafında bir e, dokuz katlı yirmi yedi dairelik bir projemizi bitirdik.
Çok güzel.
E, tabii ki bölgemizde inşaat biraz durdu. Bölgeyi e, kapattılar. E, deprem bazlı öyle söyleyelim. Aslında e, biraz da şikayet gibi olacak ama e, Deprem kuzeyde oldu ama güney kapalı.
Hmm.
Kuzey açık. Yani şu an Süleyman Demirel'de bile yıkılan inşaatların yerine inşaat yapabiliyorsunuz.
Doğru, doğru.
Depremden etkilenmeyen neredeyse tek bölge merkez ilçeler içerisinde Yüreğir ve burada kapalı. Tamamen kapalı inşaat yapabiliyorsunuz.
Buradan yetkililere de seslenelim.
Evet, yani lütfen. Ee, son olarak duydum ki Çukurova'yı da kapatmışlar. Kireç Ocağı'na kadar vesaire, orayı da sanırım açılacak tabii ki. Ee, eminim ki iyi şeyler olacak diye aslında böyle bir kapanmalar var ama
İnşallah. Emlak sektörü birazcık da böyle faizlerin düşmesiyle de bağlantılı mı ya da yükselmesiyle?
evet.
Yani kredilerdeki mesela bir e, ev alacak kişi bankadan kredi çekeceği için hani tabii hazır parası yoksa e, oradaki faiz oranları da e, yükselmesi ya da düşmesi sektörü etkiliyor mu?
Evet. E, tabii ki e, işin en büyük şikayet kısmı da o aslında.
Evet.
E, tabii ki ellerinde midir bilmiyorum. Şu an e, bir ara bir düşüş yaşandı yüzde kırk ikilere kadar. E, orada bir hareketlilik oldu iki üç ay kadar önce. Fakat son bir aydır tekrar faizlerin yüzde ellilere çıkmasıyla e, insanlar bankalara yöneldi maalesef. E, gayrimenkul bunları dinlemiyor ve beklemiyor zaten. Gayrimenkul en sağlıklı yatırım aracı.
Doğru.
Yani altın alırsınız çalınır, para yatırırsınız değeri düşer ama toprağınız çalınsa da altı yine toprak.
Doğru, doğru, doğru.
Ee, e tabii, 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 tabii.
En, en garantili yatırım değil mi?
Ve gelişiyor yani nüfusun hızla arttığı bir dünyada e, toprak her türlü gelişime açık. Her zaman en yüksek kazandıran toprak aslında.
Doğru.
Ama işte faizlerden dolayı ve kredilerin yüksekliğinden dolayı ev alamayan, ya işte geçen bir söyleşide söyledim, e, yine federasyonda evlenme oranı düşmüş, yüzde elli düşmüş.
Değil mi?
Evlenme oranı düşmüş. Yani hani nasıl ev alsın? Nakit yok, kredi vermiyorsunuz, çok yüksek.
Doğru, doğru, doğru.
Ee, inşallah açılacak beklentilerimiz dahilinde.
Maalesef e, yaşam şartları. İnşallah. Efendim yavaş yavaş da toparlayalım. Bu keyifli sohbet için çok teşekkür ediyoruz, bizleri ağırladınız.
Pekala.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları alalım, artık yavaş yavaş da toparlayalım programı.
Biz teşekkür ederiz. Yani söylemek istediğim şeyler, inşallah buradan yetkililere ben de sesleneyim herkes gibi. Öncelikle bu faiz oranları, krediler, onlarla beraber e, tüm ülkenin açılacağını düşünüyorum aslında. E, sektör buna çok bağlı çünkü. E, emlakçılık konusunda da artık gayrimenkul danışmanlığı diyorum ben buna. E, daha profesyonel adımlar atılıyor. E, buna da herkesin uyması, gerekli eğitimini alması, e, gerekli evraklarıyla, sertifikalarla bunu...
Kapatıyorum dedim ama son aklıma bir şey geldi.
Evet.
Mesela ben bir emlak danışmanı olmak için ne yapmam lazım? Mesela hani bu da sonuçta bir iş. Ee, evet ne, ne yapmam lazım?
Odamız var.
Bunun eğitimini nereden almam lazım? Onlardan da bir kısa bahsedelim, öyle toparlayalım.
Tabii ki. Odamız var. Odamıza başvuruyoruz. Fakat bununla ilgili farklı bir sektörde faaliyet göstermemiş olmanız gerekiyor. Ee, aynı zamanda belli bir süre bu işi yaptıktan sonra belli sertifikalar alabiliyorsunuz ve denetimde oluyorsunuz. Aynı bu e, birçok sektörde olan çıraklık, kalfalık, ustalık gibi bir şeylere dönüşüyor.
Evet.
Ama e, Odaya başvurduğunuz takdirde e, sizin de ciddiyetinizi sorguluyorlar ve yavaş yavaş e, belli başlı firmalarda bu işi yaptığınız zaman, e, yani imza yetkisi olan diyeyim.
Şöyle, ben benim sorumu ıı, yanlış anlamayın. Ben sizin yanınızda çalışmak istiyorum. Sakallı Emlak'ta çalışmak istiyorum.
Evet. Evet.
Bunun için bunun bir eğitimini almam gerekiyor mu?
İlk başta tabii ki zorunlu değil. Bir süreç var, deneme süreci var. Ee, yine biz tabii bunu bazen biz de yapıyoruz.
Hmm.
Sigortalı olarak insanları alıyoruz. Fakat daha sonra karar verdiğinde bu iş olabilecek gibiyse, yetisi de tamamsa bir de sınava tabi tutuluyor oda tarafından.
Hmm.
O sınavı da geçtiği takdirde zaten e,
Ha. E, emlak danışmanı mı oluyor? Tam adı da ne onun?
tabii gayrimenkul danışmanı oluyorsunuz.
Gayrimenkul danışmanı oluyor.
Eğitimli gayrimenkul danışmanı oluyorsunuz ve bunu da e, bir ehliyet gibi kimliğiniz var. E, onunla herkese bunu anlatabiliyorsunuz. Onlar da size güveniyor. Bu adam eğitimli diyor yani.
Peki efendim, şimdi bizi buradan izleyen sevgili e, izleyicilerimiz size ulaşmak isterlerse nasıl ulaşacaklar? Yani Sakallı Gayrimenkul'den ben Atilla Bey'i dinledim, müthiş de e, keyif aldım, etkilendim.
Etkilendim.
Benim e, gayrimenkulüm var ya da e, onu satacağım ya da gayrimenkul alacağım.
Evet.
Size nasıl ulaşacaklar?
Sakallı gayrimenkul yazmaları yeterli. Ben Yüreğir Şubesi'ndeyim. Ee, ortaklarım e, biri kuzeyde Çukurova Şubesi'nde. Ee, burada birkaç kişiyiz, orada birkaç kişiyiz yönetim olarak.
İnternetten bulabilirler bizi de.
Tabii tabii tabii. Yani Yüreğir'de beni bulabilirler ama Yüreğir dediğimiz e, sadece Yüreğir değil, Seyhan'a da bakıyoruz tabii ki.
Evet.
Tüm dünyaya bakıyoruz söylediğimiz gibi. E, şubemiz üç tane ama e, iki telefonumuz var öyle söyleyelim.
Doğru.
Çukurova ve Yüreğir olarak. Bekleriz. E, Atilla Özelköse yazmanız da yeterli.
<laughs> Efendim çok teşekkür ederim bu keyifli sohbet için.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet efendim, İşin Ehli programında bu bölümünde e, Sakallı Gayrimenkul'de e, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın e, Atilla Özelköse bizleri konuk etti. Çok da keyifli bir sohbet oldu. Ben e, hani bu programı çekerken keyif aldım sohbetten. Umarım siz de e, ekranları başında bizleri izlerken keyif almışsınızdır.
Biz de öyle.
Efendim bir başka programda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.